Zafer Meydanı'ndan herkese selamlar. Dün de videoyu Zafer Meydanı'ndan açmıştım. Bugün de buradan açıyorum çünkü burası Konya'nın kalbi. Bütün otobüsler buradan kalkıyor. O sebepten dolayı ben de şu an Zafer Meydanı'ndayım. Bugün değişik bir yere götüreceğim sizleri. Neresi diye sorunuzu duyar gibiyim. Hem bilim hem de eğlencenin buluştuğu bir merkez. Neresi peki? Tabii ki Labirent Durağı. <laughs> Bilim merkezi geldiyse aklınıza o videoyu yayınladım size, biliyorsunuz ki. Labirent Durağı'na ben de ilk kez gideceğim. Daha önce hiç gitmedim. Öyleyse kemerlerinizi sıkı bağlayın. Yeni bir macera başlıyor. Bu görmüş olduğunuz Alaaddin turnikeleri. Alaaddin turnikelerinde otobüse binerken metro usulü binmeniz gerekiyor. Yani en başında akbili basıp sonra sonrasında akbili gidiyorsunuz. Örneğini birazdan göstereceğim. Abi üç durak sonra. Basarım gene de. Labirent durağına artık ulaştım. Açıkçası bulunduğu yer beni biraz şaşırttı. Ee, çünkü şehrin biraz içinde bekliyordum. doksan numaralı otobüse bindim. Mengene otobüsüne. Ardıçönü durağında indim. Oradan da beş dakikalık yürüyerek labirent durağına ulaştım. Şimdi bakalım içeride neyle karşılaşacağız. iki dakika ara vererek girilmesini tavsiye ediyorlar burada. Şimdi labirentin mantığını kısaca size anlatayım. Labirentte işte elinize bir liste veriyorlar. Liste sırasında mesela otuz dokuz numara yazıyor karşıda gördüğünüz gibi. E, elinizdeki listede otuz dokuz numaralı soruyu e, bakmanız gerekiyor. otuz dokuz numaralı soruyu okuduktan sonra tabii soruları söylemeyeceğim. Doğru cevapları da söylemeyeceğim. Ee, o soru doğru cevap verdiğiniz takdirde yolunuz kısalıyor. Yanlış cevap verdiğiniz takdirde de yolunuz uzuyor. Böyle bir mantık yürütmüşler. Mesela otuz dokuz numaralı soruyu okuyorum. İşte doğru cevap verdim şimdi diyelim.
Bir sonraki soruya geçiyor. kırk beş numaralı soruyu okumanızı istiyor. kırk beş numaralı soruya da yanlış cevap veriyorum. Böyle bir tabela çıkıyor karşınıza. Gerçekten bilim ve eğlencenin bir arada e, tasarlandığı bir park diyelim sizin için buraya. Şimdi buradan geri dönüyoruz. Doğru cevabın olduğu yere gidiyoruz. Evet, yirmi dört numaralı soruyla karşılaştık. yirmi dört numaralı soruyu okuyorum şu anda. Bir dakika. Doğru cevap verdiğimi farz ediyorum. Evet, otuz bir numaralı soruyu soruyor şu anda. Tüm sorulara doğru cevap vereceğim. Çünkü siz anladınız neyin ne olduğunu üç aşağı beş yukarı. Zaten e, kısıtlı olarak basit sorular verdiler. elli numaralı soruyu soruyor. E, mantığı kısaca şu. Eğer e, sağ taraftaki seçeneği doğru buluyorsanız sağ tarafa geçmeniz gerekiyor. Sol taraftaki seçeneği göre, doğru buluyorsanız da sol tarafa geçmeniz gerekiyor. Mantığı kısaca böyle çalışıyor. Burada yaklaşık bir saatimizi harcayacağız. Harcamanız da gerekiyor zaten. Evet, kırk iki numaralı soruya geldik. on dörde geldik. Bilerek yanlış cevap veriyorum şu anda. Yanlış cevap verdiyseniz böyle bir tabelayla karşılaşıyorsunuz. Şimdi geri dönüyorum. Doğru yola gidiyorum.
Şimdi yirmi numaralı soruya geldik. Doğru cevap verdim. Bu arada ben bunları ezberlemedim. Bunlar kasıtlı olarak bana verilmiş çocuk soruları. Aklınızda olsun. Ben geldiğimde hayvanlar üzerine bir soru aldım. Ya soru listesi aldım. Şu mantığını çözene kadar birkaç soru kaybettim ama sonradan e, tüm hemen hemen yüzde doksan doğru cevapladım. dört kırk altı numaralı soruya bakıyoruz. Hangisi parmak? Parmak. Soruları size kasıtlı olarak söylemiyorum ki geldiğinizde bir anlamı olsun. Ya sürpriz sorularla karşılaşın diye soruları size kasıtlı olarak söylemiyorum. Bu şekilde elli tane soru geliyor. Mesela yirmi beşinci soruya bakıyorum. otuz beşinci soru. sekiz. Labirent de böyle bir şeydi. Mantığını kısaca size anlattım. Son kez anlatıyorum. Elinize böyle bir liste veriyorlar. Listede sorular var. Mesela bir numaralı soru diyor. Eğer sol taraftakinin doğru olduğunu düşünüyorsanız sol tarafa gidiyorsunuz. Eğer soru sağ taraftakinin doğru olduğunu düşünüyorsanız sağ, sağ tarafa gidiyorsunuz. Mantığı bu şekilde çalışıyor. Ee, hangisi doğruysa o şekilde yolunuz kısalıyor. Hangisi yanlışsa o şekilde yolunuz uzuyor. Gördüğünüz Mısır labirenti. Mısır labirenti içeride gördüğünüz her şeyi hafızanıza kazımanız lazım. Hafızanıza kazıdığınız her şeyi soruyorlar. Mesela burada ne gördün? Şurada ne gördün? Ya, teste sokuyorlar sizi çıkışta. O gördüklerinizi teste anlatmanız gerekiyor. Gerçekten çok zor bir şey benim için. Yani şu tabelaları, ya tabelaları size göstermeyeceğim ama e, tabelaları soruyorlar. Uzun lafın kısası o.
Bugün sizler için labirent durağını tanıttım. Labirent durağı şehrin biraz dışında yer alıyor. Gayet de eğlendim. Bilim ve e, eğlencenin bu kadar bir arada olduğu ikinci bir e, eğlence mekanı açıkçası görmemiştim. Fakat e, dönüşte aklınızda olsun. Orası şehrin biraz dışında olduğu için otobüsü çok beklemeniz gerekebilir. Otobüsler bir buçuk iki saatte bir kalkıyor. Ben de anımı anlatayım size onunla ilgili. Otobüsü yaklaşık bir buçuk saat bekledim. İlk yarım saat normal dedim. Burası biraz şehrin dışında olduğu için normal dedim. kırk beş elli dakika geçtikten sonra şüphelenmeye başladım. Ee, Konya'nın telefon aplikasyonunu açtım. Konya'nın telefon aplikasyonu nedir diye soruyorsunuz şu an biliyorum. Ee, Konya'nın telefon aplikasyonu şehir içinde bütün ulaşımı, bütün parkları, bütün aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir aplikasyon var. İsmi Konya App diye geçiyor. Nöbetçi eczanelerden tut hastanelere kadar birçok şeyi orada bulabiliyorsunuz. Konya'ya geleceklere şiddetle tavsiye ederim. Bu arada yasal uyarıyı yapayım. Bu bir reklam veya işbirliği anlaşması değil, tamamen bilgilendirme amaçlı.